Sevgili basın mensupları, artan kadın cinayetleri üzerine İstanbul KESK Kadın Meclisi olarak bu cinayetlere sessiz kalmıyoruz. Basın metnimizi Eğitim Sen 7 Nolu Şube'nin Kadın Sekreteri Gamze Yıldırım okuyacaktır.
Basına ve kamuoyuna. Covid-19 pandemisi olağan dışı bir durum ve bu olağan dışı sürecin ölümcül sonuçları artarak devam ederken tüm dünyada kadınlar bu süreçte daha çok şiddete maruz kalmaktadır. Kadına yönelik psikolojik, cinsel, fiziksel şiddet ile çocuk istismarı artmaktadır. Bir hafta içinde Ceren Kultaş tanımadığı erkek tarafından pompalı tüfekle, Fatma Günay oğlu tarafından başı ezilerek, boğazı kesilerek, daha bugün Manisa'da Gülnur Kocabaş erkek arkadaşı olduğu iddia edilen kişi tarafından sokak ortasında katledildi. 24 Mayıs'ta Muğla'da kadın arkadaşımız Zeynep Şenpınar, Selim Ahmet Kemaloğlu tarafından katledildi. Zeynep'i katleden Kemaloğlu'nun yoğun bakım servisindeki tedavisinin ardından gözaltına alınacağı belirtildi. Zeynep olaydan 2 hafta önce Kemaloğlu hakkında şikayette bulunup uzaklaştırma kararı aldırmış. Ancak faillere af yasalarının getirildiği, uyguladıkları şiddetin meşrulaştırıldığı, olağan dışı her durumda olduğu gibi yine kadın kazanımlarına saldırıldığı bu dönemde Zeynep şikayetini geri çekmek zorunda kalmış ve katledilmiştir. Her ne kadar ikiyüzlü medya ve yozlaşmış hukuk zihniyeti katilin ismini AK diye belirtip fotoğrafını buzlasa da Selim Ahmet Kemaloğlu gerekli cezayı alana kadar bizler bu olayın takipçisi olacağız. Faillerin bir de medya tarafından korunmasını reddediyoruz. Buzlu fotoğrafları tek tek gün yüzüne çıkaracağız. Kadınların yaşam tarzını sorgulayıp erkeklere bu cesareti verenler kadınların katledilmesinden sorumludur. Türkiye'de siyasi iktidar olağan dışı salgın yönetimi çerçevesinde erkek egemen ve gerici uygulamalarını, amaçlarını gündemden eksik etmeyerek erkek egemen yasa yapımının bir fiil sürdürmekte ve kadınlara her türlü şiddeti uygulayan faillere kolluk etmektedir. Kadınlara fayda sağlayan dernekler eril düzen tarafından tahakküm altındadır. Kadına şiddetin derinleşerek arttığı bu dönemde Diyarbakır'daki şiddet gören kadınların sığınabileceği tek yer olan ve Gülistan Doku'nun katilinin bulunması için vazgeçmeden çağrısını yineleyen Roza Kadın Derneği'ne baskın yapılmış ve yöneticileri tutuklanmıştır. 3,5 yaşındaki Dilgeş Aslan da annesiyle birlikte hapsedilmiştir. Kadın arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır.
Salgın hastalıkla mücadele nasıl planlı, sistemli ve tavizsiz yürütülmesi gerekiyorsa, şiddet ve istismara karşı da aynı kararlılıkta hareket edilmelidir. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olmak üzere tüm ilgili kurum ve kuruluşları, kadına yönelik şiddetle ilgili taraf olduğu İstanbul Sözleşmesi uyarınca, devlet her türlü olağanüstü halde dahi kadına yönelik şiddetle mücadelede pozitif yükümlülük sahibidir. 6284 sayılı kanun, hiçbir ihmale veya keyfiyete yer bırakmaksızın salgın süresince de kadın ve çocuklar öncelik alınarak ivedi ve etkin bir şekilde uygulanmalıdır. Son günlerde sıkça dile getirilen kızlar şu yaşta evlendirilmeli, şu yaşta sağlıklı çocuklar doğurur söylemleri kadınları damızlık olarak gördüklerinin bir ifadesidir. Oysa ülkemizin de taraf olduğu Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 18 yaşını doldurana kadar her birey çocuktur. Ülkemizde kanunlara göre evlilik yaşı 18'dir. Medeni kanuna göre 17 yaşını doldurmamış kimse evlenemez. Ancak hakim olağanüstü durumlarda ve pek önemli sebeple 16 yaşını dolduran bireyin evlenmesine izin verebilir. Bu yaşın altındakilerin yasal olarak evlenmesi mümkün değildir. Buna göre çocuklara yönelik cinsel istismar suçlarıyla mücadele etmek, çocuk yaşta zorla evlendirmeleri önleyecek düzenlemeler getirmek, kadın ve kız çocuklarının kazanılmış haklarını korumak devletin sorumluluğudur. Kız çocuklarının bedenleri ve ruhları üzerindeki eril tahakküm, basın ve yayın organlarında da kendini gösterirken, devlet çocukların yaşam hakkına yapılan her saldırı ve her söylem karşısında cezai işlem uygulama sorumluluğuna sahiptir. Sözleşmenin ihlal edilmesi, kadına yönelik şiddetin ve çocuklara yönelik istismarın önünü açmaktadır. Kız çocuklarının tüm haklarını ihlal etmeye yönelik yasa tasarısının gündeme getirilme olasılığına karşı yetkilileri uyarıyoruz. Böyle girişimler varsa derhal ve bir daha asla gündeme getirilmemek üzere vazgeçilmelidir. Çocuk ve kadın haklarının meclis eliyle gasp edilmesinin önüne geçilmelidir. Biz kadınlar kazanılmış haklarımızı korumak için her alanda mücadele edeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Yaşama tarzlarımız üzerine herhangi bir kimsenin fikir beyanında bulunmasını kabul etmiyoruz. Kadınların yaşam biçiminden, çocuklarımızın bedenlerinden o kirli ellerinizi çekin. Kadın cinayetleri politiktir. Yaşasın kadın dayanışması. Meclisi.